Arkadaşlar merhaba. Bugün Proton tüm serilerin göstergelerinin bu alt tarafa yapışıp yukarı kalkmaması, sabit kalması, sıcaklarda özellikle bu metallere yapışıp kalkmamasıyla ilgili bir video çekiyoruz. Buna ne yapmamız gerektiği konusunda size bir çözüm önerisi şey yapacağım. Herhangi bir kablo dışını alacaksınız böyle. İçinden bakır bölümünü çıkaracaksınız. Bakır bölümü çıktı. Bunlardan istediğiniz renk olabilir. Şu kadar kısa kısa keseceksiniz. Bu ibrelerin tam oturduğu metal bölgeye böyle takacağız. Bu gelip buraya oturduğunda yapışmamış olacak. O zaman hep göğüse vurup normal yukarı doğru hareket etmesini istiyoruz ya. Bu buraya yapıştığı için kalkmıyor normalde. Arızalı olduğu için değil. Bu uygulamayı hız göstergesi, hararet göstergesinin alt bölümüne ve benzin göstergesinin alt bölümündeki bu metallerin üzerine geçireceğiz. Evet, şimdi uygulamamızı yaptık. Hararet göstergesinin ibresinin altı, benzin göstergesinin ibresinin alt bölümündeki metal, hız göstergesinin altındaki metal bölüm. Artık buraya yapışmayacak, bakın hemen ayrılıyor. Sıcaklarda genelde bu metalin üzerinde reçine gibi bir parça olduğu için buraya yapışıyor, ondan kalkmıyor. O yüzden göğüse vurmak zorunda kalıyorsunuz. Şu an üçüne de uygulama yapıldı. Bu probleminiz varsa bunları halledebilirsiniz. Hararet ve benzin göstergesiyle alakalı başka bir videom da yine kanalımda mevcut. Altta lehimlenecek yerler falan var. Onu da çekmiştim. Oradan seyredebilirsiniz. Evet, bu böyle. Bunu hallettik. Bunlar artık bu problem olmayacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoları sürekli buradan takip edebilirsiniz.